Sevgili Denizliler merhaba. Bugün sizler için Denizli Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete sunulan teleferikteyiz. Bakalım vatandaşlarımız teleferik hakkında neler konuşuyor.
Her şey güzel. Belediye teşekkür ederim. Yani bu hizmetlerin devamını gelmesini isteriz.
İnşallah.
Doğa güzel, manzara güzel.
Teleferikle çıkmak nasıl bir duygu?
E, teleferikle çıkmakla daha güzel. İlk defa biniyorum ben.
Çok güzeldi. Çok değişik bir görüş açısı vardı. Denizli'ye getirilmiş, yapılmış en güzel şeylerden biri diye düşündük ve konuştuk da.
Öyle mi?
İzmir'de var, alışkınız ama burası daha büyük, daha güzeldi.
Çok güzeldi. Rahattı da. Beğendik.
Beğendim.
Ve ben ilk defa geliyorum.
Siz Denizli misiniz?
Yok değilim. İzmir'den geliyoruz.
Ee, Yukarıdan kuş bakışı Denizli manzarası nasıl?
Çeşme'den hatta. Güzeldi. Beğendik.
Çok güzeldi. Bir de kar olsaydı daha güzel olurdu.
Karlı bir günde inşallah.
Karlı bir günde bir daha e, düşünüyoruz bir kere de karlı günde.
Denizli misiniz? Denizli misiniz?
Hayır. İzmir'den geldik.
Yani insan böyle ayda bir kere bence gelmeli.
Çok güzeldi. Çeşme'den geldik. Gerçi bu ikinci gelişimiz, bir de yaz döneminde gelmiştik ama beğendik, güzel.
Çeşme Fotoğrafçılar Topluluğu Çeşpot. Günü bir gece yatılı bir gezimiz olacak bu burada. E, kahvaltımızı yukarıda yaptık. Belediyenin e, çok güzel bir hizmeti. E, ücretsiz arabalar yukarıya bağ başına e, çıkaran minibüsler falan. Çok hoşumuza gitti.
Doğa nasıldı?
Doğa çok güzel ama kar olsaydı tabii ki daha güzel olacaktı.
Bir dahaki
Olsun inşallah bir dahaki sefere. Yine de biz çok beğendik. Çok temiz, çok düzenli, çok güzel bir düzenleme yapılmış. Ee, sevdik.
Daha önce bindin mi teleferiğe?
Bindim.
Sevdin mi?
Sevdim.
Sevdin, bir daha mı gelmek istedin? Korkuyor musun teleferikten? Oo ne güzel. Aferin sana.
Teleferik güzel bir proje Denizli için. Ee, hem vatandaşın sosyal aktiviteye katılabileceği bir e, yerler oldu. Hem piknik alanları için çok milletin rahat bir şekilde gezebileceği yerler oldu yani. Başkan Zorlu'na teşekkür ederiz.
Hayırdır? Niye geldin?
Niye geldim? Hep çocuklara gidiyordum. Bir hava alayım. Yukarıdaki çocukları balon dağıtayım.
<laughs> Tamam. Teleferiğe daha önce bindin mi?
Bindim bindim.
Memnun kaldın mı?
Memnun kaldım. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten, başkanımızdan, müsteşarlardan.
Bu arada şapka da güzelmiş.
Evet. <laughs>
Güzel bir şey. Çok güzel. Ee, Hayır, seviyorum adrenalini.
Korktuğunuz oldu mu? Heyecanlı mı?
Heyecanlı.
Adrenalin var mı?
Adrenalin olmam abi.
Bugün rüzgar da var, sallantı da var.
Aynen.
Denizli için çok iyi oldu. Seviyoruz.
Ah, I think it's uh, very beautiful.
It's very beautiful.
Teleferiğe bineceğin için heyecanlı mısın?
Evet.
Daha önce bindin mi?
Hayır.
Heyecan var diyorsun yani.
Evet.
Sizin görüşlerinizi alalım.
Valla daha önce bir kere bindim. Çok hoşuma gitti. Yukarılar çok güzel özellikle. Bu ikinci olacak. Ailemle geldim.
Teleferiğe ilk defa geliyorum. Merak ettim hani e, nasıl bir his.
İyi. Kardeşim biraz korktu. Çünkü kardeşimin yükseklik korkusu var.
Öyle mi?
Zor oldu biraz. İnerken, inerken ama daha çok korktu.
Sen de hemen abisi olarak ona sarıldın, destek oldun.
Yok, biraz öyle olmadı. Ben onu birazcık korkuttum.
Öyle mi? <laughs> Sen ne düşünüyorsun bakalım?
Evet. Ben çok korkunçtu.
Çok mu korkunçtu?
Aynen.
Bir daha biner misin?
Binerim.
Çünkü heyecan bir yandan da güzel, değil mi?
Aynen. Bir yandan da güzel, doğru. Çok eğlenceli oluyor.
Eğlenceli mi?
Evet. Bence de eğlenceli.
Teleferiğe daha önce bindin mi?
Bindik abi. Ee, bir sene mi iki sene önce bir binmiştik tekrardan. Yine geldik.
Görüşlerini alabilir miyim teleferik hakkında?
Aa, güzel, hani bizim için destek oluyor. Hani buralara geliyoruz. Hani biz e, biraz daha aşağılarda kalıyoruz. Yani toprak malzemeden kalıyoruz. Buraya öğlen geliyoruz. İyi oluyor abi.
Denizli'ye bir ekstra bir kazanç sağladı. Hem maddi hem manevi anlamda. Öğrenciler için çok önemli bir aktivite alanı. Bence herkes gelsin görsün.
Yani güzel, e, dağın tepesine çıkıyorsun, oradaki manzara falan çok güzel.
Denizli'nin modernizasyona açılan bir yolu diye düşünüyorum. Yani ayrı bir aktivite, ayrı bir çalışma. Kültürel miraslarını değerlendirme anlamında da güzel. E bizim için de güzel bir tatil e, imkanı bile sunuyor.
Ben daha önce gelmiştim buraya. Ee, bu kez de e, eşimle birlikte kalmalı tercih ettik.
Oo.
Ee, evet.
Siz bu gece yukarıdasınız yani.
Evet, evet yukarıdayız. Ee,
Gece bir de sürpriz olursa, bir de kar yağıverirse.
Evet, inşallah geçen geldiğimde e, kar vardı ama bugün sanıyorum yok. İnşallah gece bir sürpriz yapar ve <laughs> kar yağar. Bizim için değişik bir hafta sonu olsun istedik.
Teleferik çok güzel bir şey. Denizimize hayırlı uğurlu olsun. Vatandaşlarımız hiç olmaz ki yukarılara gidiyor. Her tarafları görebiliyor. Allah razı olsun. Önce Büyük Cumhurbaşkanımızdan, ondan sonra belediye başkanımızdan. Allah bir değil bin kere razı olsun. Allah güç kuvvet versin onlara.
Teleferik Denizli'mize güzel bir vergi gibi bir şey oldu. Allah vergisi bu. Çok güzel bir şey.
Ee, sizin sırtınızda sırt çantası falan görüyorum. Bunun maksadı ne?
Ben efendim Denizli'nin en eski yamaç paraşütçülerinden biriyim.
Ne kadar güzel.
Denizli'nin en eski yamaç paraşütçülerindenim. Pamukkale'de, Fethiye'de, Honaz Dağı'nda, Baba Dağı'nda, ondan sonra Çökelez Dağları'nda çok uçuşlarım var.
Siz o zaman buradan da mı uçacaksınız?
Şimdi buradan da bir uçuş deneyeceğim.
Oo, harika.
Uçacağım. İnşallah güzel olur.
Kırşehirliyim. Denizli'ye gezmeye geldim. Eniştemiz var burada. Ziyaretine geldik.
Teleferiğe binmek nasip oldu.
Evet, ille ısrar etti. İlk defa biniyorum. Yükseklik sıkıntısı var biraz.
Heyecan var yani.
Var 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 şu an.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Heyecan var işte. Heyecan oldun muydu? Bakmaya bile hiçbir şey düşünmüyorum şu an.
Manzara nasıl?
Manzara çok güzel. Denizli hakikaten aşmış yani biz. Anadolu'dan geldik. Çok güzel yatırımlar yapılmış. Güzel şeyler var yani.
Biz alışkınız tabii. Biz daha önce sağ olsun hani belediyemiz gerçekten çok iyi hizmetler bulundurmakta. Denizli'miz için gerçekten çok çok şeyler yapıyor. Beğeniyoruz. Bu hizmetinden dolayı daha çok mutluyuz. Neden? Çünkü kış aylarından mesela Denizli iklimi olarak biliyorsunuz biraz daha şey sıcak bir iklim olduğu için kar şey sıkıntısı, soğuk hava sıkıntısı yaşıyorduk. Kar özlemini bir nevi teleferiğin yaylaya çıkıp atabiliyoruz. Hani en güzel şeylerden biri bu.
Çok eğlenceliydi.
Eğlenceli miydi?
Güzel gidiyordu ve korkunçtu.
Sen korktun peki?
Yo yani eğlenceliydi, hoş geliyordu.
Öyle mi?
İlk deneyimdi. İyiydi, güzeldi ya.
Çıkarken heyecan yarattı mı?
Yarattı. İlk olduğu için.
Biraz ürpertici ama yani güzel ya, zevkliydi.
Çok güzel.
Teleferiğe defalarca geldim. Yani iyi bir yatırım, iyi bir e, hizmet. Çok memnunuz bu konuda.
İlk defa geliyorum ben. dört yıldır buradayım. Ama güzel bir yer yani.
İkinci gelişim. Güzel bir yer. Hava almak için, şehirden kurtulmak için.
bin dört yüz metre rakımda kahve içiyorsunuz.
Evet. <laughs> O daha güzel.
Ya bence güzel teleferik, yani bayağı yüksekteyiz. Kahvelerimizi içiyoruz. Sıcak. Mutluyuz yani şu an burada olmaktan.
Ya buraya ikinci kez geliyoruz biz. Denizli için yapılmış güzel bir faaliyet. İnşallah daha gerisi gelir bu faaliyetin.
Bence güzel, iyi olmuş. Ee, yapması zor olsa da yapmışlar. Güzel olmuş.
Is it your first time in Denizli?
No, I've been here for like five years. Ben Türkçe biliyorum zaten.
Yok ya. <laughs> O zaman ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, Denizli teleferik doğası hakkında neler düşünüyorsun?
Gerçekten çok güzel bir şey. İlk defa böyle bir yere geldim. Çok beğeniyorum ya. Buradan baktığın zaman bütün şeyleri görebiliyorsun. Hatta evimde görebiliyorum.
<laughs> O zaman dostum çak. Thank you, Zek.
You're welcome, you're welcome.
Okay.
Thank you.